Artık suyumuzu yanı başımızda değil, baş köşemizde tutmamız gereken bir döneme. Sayın Cumhurbaşkanım, kişi başına yıllık 1300 tablo maalesef iç açıcı değil. İlgili tüm bu gelişmeleri hesaplayarak
Müdürlüğümüzü, yüklenici firmaları bu yatırımların inşasında
ve 363 tesisin hizmete alım töreninde sizlerle bir son dönemdeki meteorolojik kuraklığın tarımsal 2020 yılında hizmete aldık. Bitireceğiz. 82 tesisi hizmete almayı Sayın Cumhurbaşkanım, bugün de
Sayın Cumhurbaşkanım, bugün açılışı yapılacak tesislerden biri de Ulus Çayı ve Çerçi Deresi Taşkın Koruma Tesisi. 19 milyon maliyetli bu tesisimizle şu anda bulunduğumuz Ulus ilçesi taşkınlardan korunacaktır. Sayın Cumhurbaşkanım, Zat-ı halinizin himayesinde Bartın ilimizde bugün açılışı yapılacak tesislerin toplam maliyeti 80 milyon liradır. Size minnettarız, emeği geçenlere minnettarız. Sayın Cumhurbaşkanım, bu tesislerin Bartın ilimize ve ülkemize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz.
Kordela sizde gerçekten Ulus Çayı'nın akışını gördük. Çerçi Deresi taşkın korumasında inşallah bundan sonra taşkınlardan tüm halkımızı korumuş olur. Evet, kordela sizde, makaslar sizde. Biz de Ankara'dan hem duadayız hem de selam, sevgiyle Ya Allah, Bismillah. Hayırlı olsun. Şimdi ikinci bağlantıya geçiyoruz. Göleti bir görelim. Evet. Karacakaş.
Hayat bulan 363 tesisin açılışını biz de suyumuzu vatan bilerek halkımıza hizmet